Muhteremler, bugünkü tecvid konumuz iki üstün, iki esre, iki ötre. Cezimli nun ve mim. Bunlar geldiğinde nasıl okunur? Kur'an-ı Kerim'deki uygulama sayfamız 48 Bakara Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. En başta vav harfi var. Ve in. Burada cezimli nun var. Cezimli nundan sonra ihfa harflerinden kef geldiği için bura ihfa olur. Ve in kün, burada da aynen yine nundan sonra cezimli T harfi geldi, ihfa olur. Küntüm cezimli mim. Burada da cezimli mimden sonra ayın harfi geldiği için burada izhar olur. Mim-i sakinin üçüncü halinden dolayı. Ala mukadder elif seferin iki esre tenvin dediğimiz tenvinden iki esre geldi. Önünde vav harfi var. Malkun harflerinden. Burada vav şeddeli okunur. Seferin ve lem. Tekrar cezimli mim geldi. Önünde T var. Burada izhar olur. Tecidü meddi tabi katiben. İki üstün geldi. Tenvinden önünde F harfi var. Burada ihfa olur. Katiben F. Ri ha nün. Yine iki ötre var. Tenvinden iki ötreden sonra mim harfi geldi. İdgam ma'al gunne harflerinden burası da idgam ma'al gunne olur. Nu mim şeddeli okunur. Ferihanüm makbuta durulur. Tıdurağı var. Tekrar fein cezimli nun.
İki üstün, iki esre, iki ötre, cezimli nun ve burada gördüğümüz gibi cezimli mimden sonra mutlaka bir tecvid kuralı ortaya çıkar. Fe in emine, burada izhar olur. Cezimli nundan sonra normal izhar harflerinden elif geldiği için emine ba'dukum. Bakın cezimli mimden sonra B harfi geldi. Burada ihfa olur. Dudak ihfası. Mimi sakinin üç hali var. Mimi sakinden sonra mim gelirse İda misleyn hem de misleyn malgın olur. Çünkü mim harfinde, nun harfinde ayrıca gunnelik sıfatı var. Burada da B geldiği için sakin mimden sonra burada dudak ihfası olur. Küm ba'den. Yine iki üstün geldi. Önünde F harfi var. İhfa harflerinden burada ihfa olur. Ba'den fel yu'eddillezi tümine emanetehu. Mim harfinin üzerinde önünde med tabi uzatan elif var. Bir elif uzatılır. Emanetehu zamirdir. Bir elif uzatılır. Vel yettekillâhe. Burada da lafzatullah ince okunur. Çünkü öndeki harfin esresi olduğundan dolayı Rabbe durulur burada. Tıdura geldi. Ve la tektümüş şehade. Burada da lam takısından sonra şeddeli harf geldiği için burada idgamı şemsiye olur şehade. Ve mey tekrar cezim nunundan sonra y harfi geldi. İdgam malgın olur. Y harfi şeddeli okunur. Ve mey yek tüm ha fe innehu H harfini uzatan harfi metten burada gizli vav var. Meddi munfasıl olur. Önünde uzun elif geldiği için. Asimun kalbü. Vallahu Evsutullah kalın okunur. Bima ta'melûne meddi tabi alim meddi arız olur.
Rabbim Kur'an okuyan kardeşlerimize, tecvid okuyan kardeşlerimize kolaylıklar ihsan eylesin. Bizden dua isteyen kardeşlerimizin Rabbim dualarını kabul eylesin. Cennette sevgiliye komşu eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.